Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ülkemizde bir eğitim öğretim yılı daha sona erdi kıymetli kardeşim. Aileler mutlu, karneler, teşekkür, takdir belgeleri paylaşılıyor. Gören de zannedecek ki bu Müslüman ailelerin çocukları Kur'an'ı öğrenmiş, Kur'an'ı anlamış, namaza başlamış, peygamberini tanımış, Rabbini tanımış, neden yaratıldığını anlamış ve aileler de bu yüzden mutlu zannedecek ki halbuki tam tersi, sadece dünyalık ilim alıyorlar, dinini öğrenmeden, hatta neden yaratıldığının bile farkında olmadan yetişiyorlar ve ahlaksız yetişiyorlar, sorumsuz yetişiyorlar, idealleri olmadan yetişiyorlar. Garip bir nesil ortaya çıkıyor ve aileler bundan şikayetçi olmayı bırakın mutlu. Halbuki bugün elimize sarılan o çocuk mahşer günü boğazımıza sarılacak. Ya Rabbi bana dinini öğretmedi benim annem babam diye hesap soracak. Bunu bilmiyoruz. Bugün uyandırmaya kıyamadığımız namaza o çocuk cehennemde yanmasına nasıl kıyacağız kıymetli kardeşim? Allah Azze ve Celle bize emanet verdiği bu çocukların hesabını sormayacak mı zannediyoruz? Gelin en azından şu tatili fırsata çevirelim. Çocuklarımızı Kur'an ve sünnetle bir şekilde buluşturalım ve Allah'ın dinini öğrenme noktasında büyük bir adım atalım. Aksi takdirde çok ama çok pişman olacağız kardeşim.